Normal.
Yani normalin üstünde bir hızla e, neticelenmeye doğru gidiyor. Ama biz genelde kıyaslamayı nerede yapıyoruz? İşte Avrupa Birliği ülkeleriyle yapıyoruz.
Almanya, İtalya.
Ee, Almanya mesela bizim açımızdan hem ilişki anlamında çok yüksek seviyede ilişki olduğumuz bir yer, hem de hani bir hedeftir her zaman Alman seviyesi. E, Almanlar da diyorlar ki ya Türkiye aşı konusunda çok başarılı oldu. İşte aşılama hızında, süratinde Almanya'dan çok öndeler. E, Almanya ile e, kıyasladığımız zaman onlarda üç milyon civarında şu ana kadar aşılanan insan var. üç buçuğa doğru gidiyor. Bizde de üç milyon civarında. Yani onlardan geride başlamamıza rağmen onlardan daha hızlı bir şekilde süreci yürütüyoruz.
Hızlı gittik.
Hem sağlık teşkilatındaki süreç yönetimi anlamında başarılı bu manada. Bir de e, açıklanan süreçler içerisinde de yeterli miktarda aşının olması aslında en önemli şey. Yani şu anda biz e, stoğumuzdaki yaklaşık on milyona yakın aşıyla aslında e, süreci düzgün yönetiyoruz kanaatindeyim ben. Tabii burada yerli aşının e, ortaya çıkması, yani birkaç farklı e, geliştirilen yerli aşının da neticelenmesi önümüzü daha da açacaktır kanaatindeyim.
Rahatlatacak.
Dolayısıyla rakamlar noktasında ben e, Sayın Bakanımla aynı kanaatte değilim.
Değilsiniz. Peki Celalettin Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Vakit ayırdınız. Ee, sabah sabah ameliyatlardan çıktıp geldiniz. Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için hocam. Ee, şimdi biraz iyi başladık, güzel gidiyorduk. Biraz yavaşladık kaygısı var. Ee, aşı çeşitlendirme. Bir de tabii mutant girince herkes ya olsak mı olmasak mı, olsak ne işe yarayacak e, şeyine girdi. Ee, bizim sağlık sistemimiz buna hazırlıklı ve aşılamada muhtemelen devam ediyor. Arz kısmını kenarda tutayım, onu ayrı soracağım ama bu virüs yayılımı sonrasında bir hani aşı başvurularında vesairede bir azalma bir şey var mı hocam? Gördünüz veya böyle bir durum var mı en azından?
E, yok, bence tam aksine herkes bir an önce aşılanmak istiyor, aşıyı bekliyor.
Ha.
E, ama ne yazık ki yeterli aşı yok. E, aslında Türkiye'nin, e, tabii ben çok kısa süre önce bağlandığım için belki de tekrar olacak, kusura bakmayın, demin Sayın Bakanımız söylediği için e, aktarıyorum.
Olsun, hayır lütfen.
Aslında bizim aşılama kapasitemiz yaklaşık günde bir buçuk milyon Türkiye'de. Sadece İstanbul'da yaklaşık dört yüz bine yakın aşılama kapasitemiz var. Ancak e, aşı olmadığı için tabii çok sayıda insan aşı bekliyor ve bu kapasiteyi kullanamıyoruz.
Evet, aşı yok.
E, ve bu hızla eğer aşılamaya devam edersek bizim toplumsal bağışıklığı elde etmemiz yıllar alacak. E, o nedenle mümkün olduğunca hızlı, mümkün olduğunca çok sayıda kişiye e, aşı yapmamız lazım. Çünkü e, virüs biliyorsunuz mutasyon geçirmeye başladı. Şimdiye kadar üç tane çok ciddi mutasyon geçirdi ve bundan sonra da yeni mutasyonlar sürekli bildiriliyor.
E, şöyle bir e, durum e, söz konusu oldu. Şimdi bu mutasyonlar şöyle tehlikelere e, neden olabilir. Uzamış hastalığa neden olabilir. Yani long covid denilen hastalık reenfeksiyonlara daha fazla neden olabilir.
Hmm.
Yani eskiden yüzde bir civarında e, özellikle de üç aydan sonra yeniden hastalıklanma oranı artabilir. E, çocuklarda daha fazla hastalık yapabilir. Özellikle Kawasaki benzeri hastalıktan bahsetmiştik biliyorsunuz.
Bahsetmiş. Evet.
E, evet, ağır, daha ağır hastalıklara neden olabilir ki bunu zaten e, bir veriye dayalı konuşmuyorum ama bir gözleme dayalı konuşuyorum. E, özellikle de Mayıs e, aylarındaki, o Nisan-Mayıs aylarındaki e, yoğun bakıma servislere yatan hastaların e, taburculuk olma oranlarıyla şimdi yoğun bakıma gelen hastaların taburculuk olma oranlarına baktığımda ben kendi pratiğimden bakıyorum. Bizim hastanemizin etraftaki e, gruplardaki konuşulanların e, çıkarımıyla konuşuyorum. Daha zor ve daha ağır gibi geçiyor. Ve daha fazla sayıda göğüs cerrahisi müdahalesi gerekiyor.
Ha.
Akciğerlerde çok daha yırtık e, fibrozis, e, mediastenden denilen bölgede çok fazla miktarda hava kaçağı gibi daha fazla akciğer e, ve kalp e, ve damar problemlerine neden oluyor. E, o nedenle de şimdilik daha sanki ağır geçiyor gibi bir gözlemim de var. Başka e, en tehlikeli şey ise aşıdan kaçabilir. Yeni mutasyonlar mevcut aşılardan aşıları etkisiz hale getirebilir. Şimdi elimizdeki aşı, bizim elimizdeki inaktif aşı, e, mutasyonlardan şimdilik kaydıyla söylüyorum, altını çizerek şimdilik kaydıyla en az etkilenen aşı.
Hmm.
Çünkü biz virüsün tamamını vücuda tanıtmaya çalışıyoruz ve ona karşı bir bağışıklık gelişiyor.
Doğru.
Ve bu yapılan aşı ile e, ha, tamamen hastalığı önlemek ya da bulaşmayı önlemek yerine ağır geçirmek ya da ölümü e, önlemek e, açısından oldukça etkili şu anda. Ama özellikle de m R N A aşısı biliyorsunuz virüsün şu anda en çok mutasyon geçirdiği bölgeler üzerine e, vücudu antikor e, oluşturduğu için onlar mutasyonlardan çok daha fazla etkilenecek gibi gözüküyor.
Hmm.
Ama eninde sonunda tüm aşılar mutasyondan etkilenebilir, tamamı etkisiz hale gelebilir. Bu nedenle e, ısrarla e, defalardır söylüyorum ki tüm dünyayı, sadece tüm dünyayı mümkün olan en kısa sürede, mümkün olan en fazla kişiyi aşılamak lazım. Bir türlü eninde sonunda aşıdan kaçmaya çalışacaktır. E, ve yanı sıra e, bütün dünyada dolaşa dolaşa e, çok dirençli bir suç haline gelebilir. Tabii bunlar kötü senaryolar. İyi senaryo olabilir.
Evet.
Yani virüs mutasyona uğramaya başladı ya, artık e, bizim istediğimiz şekilde de mutasyona uğrayabilir.
Birazcık
Yani e, bu insanlığın başına çok e, bela oldum ben artık e, bu, e, bundan vazgeçeyim deyip bir anda e, daha önceki iki bin iki ve iki bin on iki yılındaki diğer koronavirüs, SARS ve, SARS ve MERS benzeri bir
Hocanın sesini biraz yükseltebilir miyiz arkadaşlar? Biz zor duyuyoruz. Devam edin hocam, buyurun lütfen.
Evet, SARS ve MERS gibi e, tekrar ortadan kalkabilir. Böyle olabilir. Bu da iyi e, tabii. Şimdilik bizim için aleyhte mutasyonlar gelişiyor. E, durum dolayısıyla da e, aşılama hızlı yapmamız lazım. E, benim gördüğüm kadar da toplumda zaten aşılama ilk zamanlarda bir ay önce, iki ay önceki e, tepki çok daha az. Herkes aslında daha fazla e, aşılama konusunda olumlu bakıyor diye görüyorum ben.
Peki e, hocam o zaman diyorsunuz ki m R N A e, bile olsa ne bulursak olalım ki bu bizi en azından zaman kazandırıyor ve bu, bu arada da virüsün güç kaybetmesine vesaire değişmesine e, ortam yaratabiliyor. E, geçen hafta çok e, doktor gruplar arasında çok yayıldı. E, Dünya Sağlık Örgütü Başkanı'nın bir çağrısı vardı. Artık aşılar üzerindeki patent kısıtlamasını kaldırın, küçük büyük herkes üretebilsin diye. Bunu bir yorumlar mısınız hocam? Yani bir, bir noktada herhalde bunu devletler nezdinde de konuşuyor olacağız. Amerika, Rusya onlar da birbirlerine diyecekler. Yani buradaki ticari savaşı bitirelim, bir an evvel bu işi yapalım. E, doğru mu anlıyoruz?
Aynen öyle. Ben yüzde yüz katılıyorum buna. E, çünkü e, şu anda dünyada patentli aşı üretim e, kapasitesi yılda altı milyar. Ama ihtiyacımız en az on sekiz milyar. Yani bunun e, bu şekilde karşılanması olanaksız. Bu nedenle mutlaka e, geçici bir onay verilmesi gerekiyor. Firmalara devletlerin desteği e, sağlayıp bu konuyla ilgili yapmış oldukları yatırımları devletlerin karşılaması ve patenti serbest bırakması lazım ki daha fazla e, üretim kapasitesi olan yerlerde de üretilsin. Örneğin şu anda Türkiye'de de e, bizim gibi benzer ülkelerde de aşı üretme kapasitesi var. Biz bunu ama kullanamıyoruz. E, mesela bir önce desek tamam ben bu patenti size veriyorum, alın üretin. E, Türkiye'de ne güzel olur değil mi? Ama ne yazık ki vermiyorlar ticari kaygılardan dolayı. Bunu bir an önce çözmek lazım. Bir türlü e, kötü senaryonun olma ihtimali yüksek. O zamana kadar ne yapmalıyız? O zamana kadar virüs gücünü arttırıyor. Biz de tedbirimizi arttıracağız. Daha iyi uyuyacağız. Daha fazla egzersiz yapacağız. Daha düzenli ve yeterli besleneceğiz. Yalnız fazla değil. Bunu altını çizerek söylüyorum. Çok fazla miktarda e, ürün, e, destek ürün adı altında e, satılıyor.
Çok fena. Herkes sürekli balık yağıdır, şudur budur bir bir şeyler geziyor ortalıkta hocam.
Bunların bir kısmı.
Bunların da bir anlamı yok galiba böyle bir süreçte, değil mi?
Şöyle aslında çocukluk çağında ve yaşlılık bölge çağında vücudun vitaminlere ihtiyacı var ama yedi yaş ila yetmiş yaş aralığında eğer özel bir sebep yoksa, özel bir ilaç kullanımı, ameliyat vesaire gibi bir vücudun besin gereksinimlerini engelleyen bir durum yok ise aslında bir vitamine ihtiyacımız yok. D vitamini hariç. Çünkü D vitaminini biz e, güneşten alıyoruz ve güneşe de yeterli çıkmadığımız için D vitaminimiz genellikle eksik oluyor. Ama bunun dışındaki eğer vitaminlere düzenli besleniyorsak ve yeterli besleniyorsak aslında ihtiyacımız yok. E, buna dikkat etmek lazım. E, bir de tedbirleri iki katına çıkartacağız. Virüs iki katına güçlendiyse, daha fazla bulaşıcı olduysa ki bunu yüz e, mikrometreden daha küçük partiküller, airborne denilen o havada asılı kalan hmm. partiküller e, ile daha bulaşıcı hale geliyor. O nedenle e, eskiden bir tane maske takıyorduk, iki tane takacağız. Eskiden bir buçuk metre e, idi, şimdi iki katına üç metreye çıkaracağız. Eskiden bir kere elimizi yıkıyorsak şimdi iki kere yıkayacağız. Eskiden e, bir kere havalandırıyorsak, örneğin iki saatte bir havalandırıyorsak e, odamızı, şimdi saatte iki kere havalandıracağız gibi. Biz de tedbirimizi iki katına çıkaracağız ta ki aşılanana kadar. Aşı ile ilgili söylemek istediğim son şey de şu. Eğer biz yavaş kalmaya devam edersek şöyle bir tehlike bizi bekliyor. İşte bu mutant virüslerin bulaşıcılığı yüzünden hani diyoruz ya bu virüs atlamalı olarak bulaşıyor. Benden sana, senden başkasına. Bunu önlemenin tek yolu toplumsal bağışıklığı elde etmek. Bu da ya hastalık geçirilerek elde edilecek ya da aşılamayla elde edilecek. Şu andaki bulaşma hızına göre, sıfır hızına göre yaklaşık yüzde altmış beş nüfusu aşılamak gerekli diyoruz ya. Eğer bu mutant virüs yayılırsa o zaman yüzde altmış beşi değil yüzde yetmiş beşi, yüzde sekseni, yüzde seksen beşi aşılamak, yani daha fazla sayıda aşıya ihtiyacımız olacak demek. Zaten aşının zor bulunduğu böyle bir dönemde işler iyicene sarpa sarabilir.
Doğru.
Bir böyle bir tehlike var. İkinci büyük tehlike de diğer hastalıklar ne yazık ki çok fazla ihmal ediliyor.
Evet.
Ben her gün pratiğimde görüyorum. Çok ciddi miktarda akciğer kanseri hastası kontrollerine gelmiyor. Ee, akciğer kanseriyle ilgili nadiren e, olan e, bulguları önemsemeyip e, ben hastalık kaparım korkusuyla hastanelere başvurmuyor. E, diğer kanserler de aynı şekilde çok ciddi bir gecikme oluyor, tanı tedavi gecikmesi. O nedenle lütfen te, şikayetlerini ertelememelerini e, öneriyorum e, halkımıza. Ve dün sigarayı bırakma e, günüydü, Dünya Sigarayı Bırakma Günü. Bir göğüs cerrahı olarak da bir kez daha hatırlatıyorum. Sigarayı mümkün olduğunca erken dönemde bırakmaya çalışalım.
Ya evet. Ne, ne kadar çok uyarsak yetmez yani hocam, son söylediğiniz sigarayı bırakma. Sizlerin sorusu veya merak ettiği hocamıza sormak istediğiniz bir şey var mıdır efendim hocam?
Aa, Celalettin Hocam,
Buyurun, buyurun Sayın Bakanım.
şimdi aşı yokluğundan dolayı şu anda e, aşı takvimini yeterince uygulayamadığımızı söylediniz. E, zannediyorum bir altı buçuk milyon civarında bir aşı geldi.
Evet.
Daha sonrası için bakanlıktan vesaire size bir öngörülen takvim var mı? Yani şu kadar aşı şu, şu dönem içerisinde gelecek vesaire gibi. O konuda bir bilgi sahibi misiniz?
Hayır bakalım, o konuda bir bilgi sahibi değilim ne yazık ki. Ama bizim ilk, sizin de, de bildiğim aynı.
Evet.
İlk önce Aralık ayında, sonra Ocak'ta yetmişer milyon, Şubat ayında da on milyon aşı geleceğini e, deklare etmişlerdi. Onun dışında bir bilgi sahibi değiliz.
Anladım. Teşekkür ederim.
Bu ben ben hani şurada bir şeydeyim.
Buyurun Ali Bey, buyurun.
Yani on milyon aşının geldiğini sizler de haber yaptınız. Daha önce gelen aşılar da var. Şu ana kadar da iki buçuk milyonun üstünde yapılan aşı var. Dolayısıyla mantıken, yani matematiksel olarak elimizde altı yedi milyon civarında bir aşı olması lazım. E, bu aşı olmasına rağmen aşı eksikliği e, olmasının, yani aşının olmamasından kaynaklanan bir e, eksiklik e, ifadesi nereden kaynaklanıyor? Yani bilim kurulu mu bu aşının e, uygulama sürecini yavaşlatıyor? Sayın Hocamın bu konudaki görüşü nedir acaba?
Ee, yok yok, aşının uygulaması ile ilgili aslında bir yavaşlama yok.
Sorun yok.
Gayet iyi gidiyoruz. Şöyle, gelen her aşı mecburen on dört gün biyogüvenlik testine tabi tutulmak zorunda. Bir kere her gelen partiyi o yüzden on dört gün orada teste tabi tutuyoruz. Elimizde şu anda on üç milyon geldi şu ana kadar. Ve bunların şu anda bu hafta içerisinde e, en son gelen iki parti, yani e, altı buçuk milyon ve üç milyon e, civarındaki parti bu hafta serbest bırakılacak eğer testlerde bir problem olmazsa. E, ama bu on üç milyon aşı altı buçuk milyon kişiyi aşılamaya yetiyor.
Yetiyor.
Ama bizim aşılamamız gereken kişi sayısı yaklaşık elli beş milyon. Ben e, aşının daha fazla olması gerekir derken bunu anlatmaya çalıştım. Yoksa aşı gelen aşıların uygulanmasıyla ilgili gayet iyiyiz. Bizim sağlık altyapımız, aşılama e, gücümüz, e, günlük aşılama kapasitemiz gerçekten de çok iyi durumda ama e, yani yeterli miktarda aşıyı yurt dışından alamadığımız için planlanan sürede aşıyı yapamayabiliriz. Burada bir şey daha da var. Biz tabii ki yerli aşıyı çok istiyoruz çıksın. Bu aynı zamanda stratejik bir e, ürün.
Güç tabii.
O nedenle çok çok gerekli ama biz bütün planlarımızı da yerli aşımız nasıl olsa Mayıs'ta, Haziran'da çıkacak. E, dolayısıyla da biz birazcık daha dişimizi sıkalım, orada bunu kullanacağız, devreye sokacağız diye bir plan yapamayız. Çünkü aşı son güne kadar e, faz üç çalışmasının en azından ara sonuçları e, çıkana kadar e, evet tamam biz bunu artık kullanabiliriz diyebileceğimiz bir ürün değil. E, güvenliğinin etkinliği hani belki yüzde ellinin üzerinde olsa yeter ama güvenliğinin, yani zarar vermeyeceğinin kesin ispatlanması gerekiyor aşının. Çünkü sağlıklı insanlara yaptığımız bir ürün. Dolayısıyla da biz inşallah kendi milli aşımızı üretiriz, çok da etkili ve güvenli olur umarım ama biz planlarımızı yerli aşımız nasıl olsa Mayıs Haziran'da çıkacak diye yapmamamız gerekir. Çünkü hatırlayın, İngiltere'deki Oxford aşısı bu faz bir, faz iki çalışmalarında tüm dünyada en önde gidiyordu. En hızlı ilerleyen ve en fazla sipariş alan aşıydı.
Ama faz üç çalışmasında e, bir takım aksaklıklar oldu.
Çekildi.
Bazı e, etkiler, istenmeyen etkiler bildirildi ve bir anda gözden düşüverdi. İnşallah bizimki öyle sonuçlanmaz. İnşallah her şey bizim istediğimiz gibi gider ama biz mutlaka bir B planımızın olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Zaten zaten hocam yerli aşı konusunda e, henüz bir tanesi zannediyorum e, yani on yedi on sekiz çalışan grup var ama bir tanesi zannediyorum faz ikiye geçtiği söylendi ama kim olduğu, hangi aşamada olduğu belli değil.
Evet.
E, yani bu fazların, e, faz ikinin, faz üçün vesaire değerlendirmelerinin yapılması en ideal koşullarda e, çok acil bir şekilde e, şeye sokmuyorsanız sekiz dokuz aylık bir süreç.
K S K. Altı ay.
Dolayısıyla Nisan-Mayıs aylarında falan e, yerli aşının gündeme gelmesi e, çok e, yani ideal, daha doğrusu insanlar bunu arzu edebilir veya e, toplum olarak bunu arzu edebiliriz ama e, e, yani gerçeklerin ışığında e, herhalde Kasım-Aralık gibi bunun gerçekten e, iyi bir şekilde incelenerek e, herhangi bir sorunun olmadığı, güvenliğinin sağlandığı bir takvimin ancak sekiz dokuz aylık bir süreç içerisinde olduğunu da görmemiz lazım.
İyimser. Çok da kolay.
Yani ona göre e, aşı temini konusunda e, söylediğiniz gibi, o söylediğiniz şey çok doğru.
İyi ihtimal.
Yani aşı temini konusu yerli aşının üretilip üretilmeyeceği varsayımından yola çıkarak yapılmamalı.
Bağımsız. Çok kısacık bir şey sorabilir miyim?
Sayın Bakanım,
Hocam özür diliyorum sözünüz.
ama bir, bir düzeltme yapmam lazım müsaadenizle.
Tabii. Buyurun.
Sayın Bakanım, şöyle bir faz bir çalışması bitti. Kayseri grubu şu anda en önde gidiyor. Faz iki çalışması da bitmek üzere. Şimdi faz üç çalışmasında bir hedef konuluyor. E, orada binlerle e, ifade edilen e, bir e, çalışma grubuna alınan e, katılımcı alınıyor ve e, orada ikiye bir ya da bire bir oranında artık o çalışmanın dizaynına bağlı e, aşı ve plasebo grubuna e, ayrılıyor ve bir hedef konuluyor.
Yaygın test.
Diyelim ki yirmi hasta e, olduğu zaman, otuz hasta olduğu zaman, kırk hasta olduğu zaman gibi ve bu dolayısıyla o kadar uzun süreceğini sanmıyorum Sayın Bakanım.
Evet, evet.
Sanıyorum e, faz üç başladıktan yaklaşık iki iki buçuk ay sonra, ki yani bu ayın ortasında başlasa, örneğin Şubat ortasında, Şubat sonunda başlasa, sanıyorum Mayıs sonu, e, Haziran gibi faz üçün ilk değerlendirmesi yapılır. Eğer faz üçün ilk değerlendirmesi iyi sonuçlanırsa o zaman acil kullanım onayı alabiliriz. Yani biz Haziran ayında eğer her şey yolunda gider ve güvenli ve etkili olduğu ispatlanırsa Haziran ayında aslında umarım öyle olur, milli aşımıza kavuşma imkanımız olur ama e, kesinlikle
Keşke, keşke tabii biz de, bizim de arzumuz o.
Ee,
kesinlikle tabii, e, yüzde yüz ona e, bel bağlamamamız lazım. B planımızın olması lazım.
çok, çok, minicik çok kısa hocam, e, bu M R N A'larda da on dört gün bekleme var mı yok mu? Ee, bir, bir hızlıca bunu sorayım, sonra bir canlı yayına gitmem lazım.
Tabii Ahu Hanım, e, Türkiye'ye gelen tüm aşılar, e, ister vektör, ister m R N A, ister inaktif fark etmez, hepsi biyogüvenlik testinden geçirilmesi şart.
Tüm aşılarda var. Çok sağ olun, vakit ayırdınız.